Arkadaşlar merhaba. 2 Nisan 2023 yılbaşından bu yana hisselerin performansları ile ilgili bir haberi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Burada hangi hisseler %100'ün üzerinde kazandırdı diye haberde başlık atılmış. Genel itibariyle hisselerde çok ciddi düşüşler var. 2-3 tane firma sadece %100'ün üzerinde primlenmiş arkadaşlar. Borsa İstanbul BIST 100 endeksi haftanın son gününü %1.7 düşüşle kapadı. Bankacılık endeksi %2.04, holding endeksi %1.34 değer kaybetti. Sektör endeksleri arasında en çok kazandıran %2.15 ile finansal kiralama, factoring, en çok gerileyen ise %2.45 ile elektrik oldu. Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksi %1.7 değer kaybederek günü 4812.93 puandan tamamladı. BIST 100 endeksi önceki kapanışa göre 83.14 puan azalırken toplam işlem hacmi 48,5 milyar lira düzeyinde gerçekleşti. İşlem hacmi de çok düşük arkadaşlar. Borsa İstanbul'da haftalık ve yılbaşından bu yana hisse performansları da şöyle diye belirtilmiş. Şöyle tabloyu büyüteyim arkadaşlar. Mesela yılbaşından bu yana mesela AGESA Hayat Emeklilik %37 düşmüş. Avot Gıda %23 düşmüş. Şöyle özellikle yükselenlere bir bakalım. Mesela Armada Bilgisayar %85 yükselmiş yılbaşından bu yana. Avrupa Yatırım Holding %57 yükselmiş. Mesela Aydem Enerji %46 düşmüş. Ayen Enerji %33 düşmüş. Aygaz %28 düşmüş. Arsan Tekstil %39 düşmüş. Yani düşüşler çok fazla arkadaşlar. Şöyle yanaştırayım daha rahat görün. Mesela Alarko Holding %20.9 düşmüş. Alarko GYO %23 düşmüş. Alcatel %38 düşmüş. Mesela çıkanlara bir bakalım. %100'ün üzerinde değer kazanan mesela Doğusan var ve Doğuş GYO var. Doğusan %125 oranında yılbaşından bu yana yükselmiş. Doğuş GYO'da %124 oranında yükselmiş. Doko %26 yükselmiş. Emek Elektrik %69 yükselmiş. %100'ün üzerinde yükselen başka hisse var mı? Bir de Invesco Holding var. %124 oranında yılbaşından bu yana yükselmiş. Mesela düşenlere bir bakalım arkadaşlar. İskenderun Demirçelik %3 düşmüş. Evet şöyle Hektaş %28 düşmüş. Tabii Hektaş yükselirken herkes hisseye atlıyordu. O zamanlar mesela keşke düşse de alsak diyenler bugün bu düşüşte Hektaş'ın yüzüne bakmıyor ama yükselmeye başladığında yine çoğu kişi sıraya girecektir diye düşünüyorum.
Çünkü borsada her zaman böyle yapıyorlar. Çıkarıyorlar belli bir seviye, bir miktar düşürüyorlar. Sonra yatırımcıyı bıktırana kadar yatay götürüyorlar. Sizler tamamıyla borsayla alakalı umutsuzluğa kapıldığınız anda ellerinizden mallarınızı çıkardıktan sonra bir bakıyorsunuz tekrar yükseltmeye başlıyorlar. Yani yıllardır bu böyle. Bundan dolayı şirketinize güveniyorsanız, şirketin büyüyeceğine düşünüyorsanız sabırlı olun arkadaşlar. Aslında şu anda borsamız çok güzel alım fırsatları veriyor diye düşünüyorum. Mesela Aydem Enerji %46 düşmüş yılbaşından bu yana. Balatacılar %42 düşmüş. Bak Ambalaj %35 düşmüş. Evet, liste böyle arkadaşlar. Mesela Gimat Mağazacılık %72 yükselmiş. Gersan Elektrik %84 yükselmiş yılbaşından bu yana. Mesela benim beğendiğim şirketlerden böyle gözüme çarpan bakayım arkadaşlar. Beğendiğim şey mesela Eczacıbaşı Yatırım %23 düşmüş. Ege Gübre %30 düşmüş. Ege Seramik %36 düşmüş. Evet, liste böyle arkadaşlar. Bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiri. Şirket haberlerini sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala destek olmak için de kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.